Sürücüyü de takayım da.
İnşallah uçar.
Yok uçar uçar da.
Uçuyor mu Onur?
Ha?
Uçuyor musun?
Evet.
Vallahi ne bileyim ya, ben fly wireless ünitelerden biraz korkuyorum. İki defa uçmadan çaktım.
Şey mi çarpıyor?
Bir sallantı var gibi ama.
Ne yapıyor?
Oğlum o ne traktör gibi lan? He?
<laughs>
Hani balans nerede?
Ne balansı ya?
Ben sana böyle mi öğrettim?
Sıkıntı yok, tamam.
Hadi bakalım hayırlısı.
Bu hali yürüyor.
Ya ilk helikopter panel falan buralara bile çok geldi.
Nasıl yürüyor?
Biz ne kadar stabilmiş ya. Helikopter kendi uçuyor resmen.
Bir model ne kadar büyürse o kadar stabilleşir ya.
Yok, onunla alakası yok. Ünite çok iyi.
Var var.
Rüzgarda bile şey yapmıyor. Idle up mı açık Onur abi?
Evet.
Şu an açık.
Ya vibrasyon var özel şekilde.
Yok ya, vibrasyon olsa helikopter kalkmaz. Ünite çünkü çok fazla sallantıyı çekemiyor. Yok ya, tracking sıfır.
Önce konuşma.
Yani paller tek çizgi.
Sen yorumla dayı. Kanat 8.
İşçilerden geldi ses ya.
Bir takılma sesi var sanki.
Daha alamadım galiba da.
2 dakika uçtun yaklaşık Onur abi. 1,5 dakika ya.
Sensör yapacağım. ESC 27 olmuş. Motor 25. Ondan sonra batarya. Ampere bakalım, voltajlı gerçi bu.
Uçuyor muyuz?
Kalkıyorum ben de.
Yok yok, ineceğim o zaman.
O nasıl inecek?
Allah.
Bu yola vallahi biraz zorlar. Aman. Traktör gibi ya aynı. Acayip ses var. Oo, abi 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 aman aman aman. Eyvah. Kuyruk bıraktı vallahi. Ya Curtis Pale yazık oldu.
Evet, model çarptıktan sonra ki hali, kanopiyi çıkartalım diyeceğim ama sahip haller ve ana şaft gitti herhalde. Yok.
Bu nasıl çıkar ya?
Vallahi nasıl kuyruk bıraktı ben onu anlayamadım. Ben de sen yapıyorsun zannettim Onur abi.
Yok canım.
Vallahi piro mu deneyeceksin dedim de çok geçmiş olsun vallahi.
Hacı abi geçmiş olsun ya.
Modüle bir şey mi oldu? Haberim abi. Öyle mi yani? Sabit mi yoksa?
Sabit boşver. Bu nasıl kırılır ya?
Dayı yan düştü ya.
Otorotasyon dişisi de sıyırmış. Vallahi yazık oldu modele ya.
Elektriği kes elektriği.
Dayı
Bir kes bence de. Onur abi. Çıkmış zaten.
Bu ayağı. Dayı havada çıkmış olmasın o?
Havada çıksa kuyruk bırakmazdı.
Sen mi çıkardın?
Bir an.
Sen mi çıkardın?
Yo, ben çıkartmadım. Düştükten sonra çıkmış galiba.
Nasıl çıkar ya?
Oo.
Allah Allah.
Curtis Pale yazık olmuş ya.
Başka geçmiş olsun.
Eyvallah.
Ya yalnız bir şey söyleyeyim mi sana?
Heh.
Bir sıkıntı oldu belliydi ha.
Yok ya, bence stabil uçuyordu.
Yo hiç her zamanki gibi değil. Sen ilk defa gördüm bunun uçuşunu. Daha önceki uçuşlarında hiç öyle değildi.
Vallahi. Vallahi dişli kopmuş yani. Bildiğin kopmuş.
Nasıl gitti ben onu anlamadım.
Dayı yan düştü.
Alsam.
Yere çat diye yan vurunca bak bak dişinin izi de şurada bak.
Nasıl kuyruk bıraktı, ben öyle bir şey görmedim ya.
Bak şurada şeylerin izi. Şu zamazingoların şu kırılan.
Ama skid kırıldı mı?
Şu sağlam mı? Bir tanesi kırık.
Gitti canım.
Ha.
Parçalı.
Gene de model sağlam ya. Bir tek pal masrafı var yani, bayağı büyük olan.
Daha kameraya mı çekiyorsun ya?
Çekiyorum tabii. <laughs>
Bunların hepsi hatıra. Tecrübe.
Nereden?
Kırım sonrası.
O da kızlık dayı bak aha şuradan.
O problem değil. Bunlar da.
Tork tüp sıyırmış mı?
Bak bakayım.
Vallahi sıyırma. Aa, abo. Bildiğin var ya gitmiş bir dakika kamerayı alayım. Şöyle. Ya ben bunu foruma falan koyarım da o yüzden. Bayağı kötü gitmiş ama.
Küfür etmeyelim o zaman. Yoksa ben küfür ederdim.
<laughs> Bir dakika.
Onu da çek var.
Yalnız kuyruk palleri bile sağlam kalmış.
Küfrederdim diyen de. Ahmet küfrederdim diyen de çek de var. Kim olduğu belli olsun.
<laughs> Çektim. Bir dakika. Evet.
Küfür edeyim mi?
Etme, etme.
<laughs>
Lan ben bu işim var.
Dayı büyük geçmiş olsun.
Onurcuğum.
Topla da gel.
Ama yazık oldu ya vallahi. Çok güzel bir model ya.
Lan ne yapalım Allah Allah.
Hayırlısı, hayırlısı.
Olmuş da bir şey çare yok.
Neyse.
Dayı bu boyanacak hale gelir ha.
Hayırlısı.
He?